Başlayacaksın böyle işi vallahi. Lan tam dost doğru adam olacağız diyoruz. Tam yalan dolan bırakacağız diyoruz. Dönüyoruz, dolaşıyoruz, başladığımız yere geliyoruz.
Heh. Sadıç biz yalanı dolanı bırakıyoruz ama yalan dolan bizim peşimizi bırakmıyor ya.
Bırakmaz Emin. Özellikle senin peşini hiç bırakmaz, ben sen diye verem gülüm. Nasıl bir yalan dolanın içine düştüysen sen yalanı bırakırsın, yalan senin peşini bırakmaz vallahi.
Hayırdır gençler? Hurdalağın parası bitmedi mi hala? Bakıyorum da çayı çorbayı bol keseden içiyorsunuz yine.
Bitmedi Fikri abi. Biz hurdalığa büyük postu sattığımız için daha bitiremedik paralarını.
İyi. İçin bakayım, için. Bunlar sizin iyi günleriniz yine. Yarın bir gün paralığa suyunu çekti miydin? Fikri abi tahtaya yaz diyeceğiniz gene.
Sene ne Fikri abi? Tahtaya yazdı deriz, yeri gelir defteri tuttu deriz. Sene ne?
Fikri abi zaten garibanlık böyle bir şey değil mi? Paran oldu mu ödersin, paran olmadı mı da tahtaya yazarsın, olur biter be.
Öyle öyle. He. Cemil. Ben sana bir şey soracaktım. Bu hafta sonu Altay Kocaeli ne olur?
Şimdi Fikri abi, ben sana diye verem. Ne olur? Altay kazanabilir. Kocaeli Spor kazanabilir. Ya da berabere kalırlar. Üç ihtimal var, ben sana diye verem.
Bunu ben de biliyorum. Dördüncü ihtimal yok ki zaten.
İşte o yüzden bana güvenip kupon yazma diyorum sana Fikri abi. Boğacağım lan ben seni, boğacağım lan ben seni. Vallahi billahi boğacağım lan ben seni. Toto ne lan? Toto ne arkadaş? Cemil Toto tuttuğmuş ne? Cemil Toto tuttuğmuş ne lan? Toto ne? Toto.
Sadıç, yeminle yalınışlıkla ağzımdan kaçtı. Affedive beni gülüm, Cemil beni affet Sadıç.
Lan yeter gari, bırakın kavgayı be. Benim derdim başımdan aşkın lan. Sahte bu bağırıyorum ben, sizin derdiniz ne ya?
Herkesin kıyındı gari.
Arkadaş, vallahi yok bu sefer affetmeyeceğim ben bunu. Arkadaş Toto ne lan? Toto ne lan? Toto ne Toto? Müezzin adamım lan ben. Mehmet Ali Hoca'nın kulağına gitse ne olacak? Cemil Toto oynamış olacak. Toto ne? Toto ne? Toto.
Hocanın kulağın nasıl gidecek Sadıç? Ben ona anlatırım durumu. Ben ona anlatırım. Sadıç, ben senin baba mevzunda sana yardım etmeye çok isterdim ama benim de kendi babamla düğün mevzuda olduğundan ben gittim.
Lan bu mesele burada bitmedi. Kapanmayacak bu mesele burada kapanmayacak.
Yeter gari be.
Toto ne lan arkadaş, Toto ne? Cemil Toto oynamış. Toto ne lan? Vallahi ben bunun acısını çok pis çıkaracağım bununla.
Lan benim derdim başımdan aşkın. Sen boş ver Toto'yu be. Bana sahte baba lazım Cemil.